Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Poyraz var. Hoş geldin Poyraz. Onunla birlikte şimdi son oyuncu Skywars oynayacağız. Yavaştan videoya geçelim. BedWars abi, son Skywars deyip duruyorum ya. Şöyle bir geçelim. Evet arkadaşlar, hemen. Haydi AFK kalma. Gel. Yani yana direkt bana, sen bana altın atsana bir tane. Vur dedin, vur dedik öldürdün. Al bir tanesini. Lan hepsini attım. Şöyle. Çok oyalandım var ya. Kanka gel gel gel. Abi lagdan düştüm ya. Her zamanki gibi arkadaşlar, her Bedwars'ta olduğu gibi önce düşüyoruz. Büyük ihtimal kırılacağız. Abi yol bozuk. Ada bozuk abi. Lan ne yapıyorum ben? Lan bu ne? Mouse'un altında bir şey var. Kanka yeşil biraz armut gibi. Deyip armut gibi düşmek de yani ayrı bir beceri. Kanka yeşilde adaşım var. Şöyle kırdık. Aynen.
Abi mouse'umun altında bir şey var. Şunu abi yanlışlıkla iki tane taş kılıç aldım, al. Yalnız gelip bizi kırarlarsa çok kötü olur ha. Aga. Oyala. Lan lan lan. Öldüm ya. Allah bir şey attı. Lan o atladı sandım sen atlayınca. Aa, yeşilin biri elendi. Yalnız kanka bize pembeler de geliyor. Ya maşallah. Tüm oyun bize target. Ama attım kanka. Öbürü öldü. Kırıldık büyük ihtimal. Pembe geldi. Nerede lan bu? Öldürdün mü? Ya niye alıyorsun? Bekleseydin ya. Neyse. Gel yeşil beyze gidip kasılalım. <laughs> Bilmiyorum. Lan maç çok hızlı geçti yalnız. Oh! Ah! Tamam bekle bekle, alma. Niye alıyorsun? Pembeyi kırma ihtimalimiz. TNT al da gel kanka. Fırın salmıyorsun ki oğlum. Fırın salmıyorsun ki. Bekle birlikte girelim. Çok acele ediysen. Şu fırını alayım o zaman ben de. Gel kanka. Bak ben pembeyi %90 ihtimalle kalırım. Kendime güveniyorum. Şöyle bir pompa size atsam. Ne yapabilirsiniz? O sırada ben şöyle bir yol çeksem. Abi çok hızlısın ama sen ya. Yavaş kardeşim, ciğerini sökeceğim. Ya yemedi trap.
Kanka adam üstümüze çıkıyor ya. Lan salak 5 canım var. Üflesem, üflesem öleceğim. Bu çok saçmaydı. Aha. Biri daha geldi. Ah ah ah. Attım hadi. Sen düşmedin değil mi? Sen mi düştün? O sen miydin? Ben onu adam sandım mı? Tamam, bir maç bir part daha girip maçı sonlandırırım. Burada çok hızlı rush oynayacağız. Aynen. Ben orada çok geciktim böyle. Tüm altınları falan yere attım, ondan oldu. Kanka bak, bekle bak. Fırını direkt alma bak. Gel burada bekleyeceksin ya. Bak kafanı kırarım. Tamam. Bekle geliyorum. Elmasa çekmeye gerek yok aslında. Şöyle kırmızıdan biz daha önce yol çektik. İnşallah düşmem. Abi çok lag oluyor biliyor musun? Arkadaşlar video programı altta açık olurken çok lag oluyor. Ondan dolayı yol yapmamı bayağı engelliyor. Kanka ben kırmızıyı kırdım. Birini elerim diye düşünüyorum. Gelseniz oğlum. Gel kardeşim, canımı doldurdum ben seni şöyle. Ah be, alamadım. Birini eleseydim bari. Arkadaşlar neredesin kanka? Hangi adam? Ay neredesin diyor.
Shift basmadan mı yol çekiyor? Oğlum bak. Kırmızı bana bir rekt atmış. Hayatımda böyle rekt yemedim ha. Dur ben bir sarıya girişeyim bari. Lan 16 bloklu oraya gidemem. Ama yine de deneyeceğim. Gider mi? <gasps> Abi şaka mısın ya? Abi ucunda düştüm, kırardım. Kıramaz. Kıramayabilirmişçesine. Bekle kanka, birlikte de alalım. Yalnız 0 kilo. Adam geldi. Atlasın sana.